Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimin hesabında kupa kasmaya çalışacağım. Abimin en hafif olduğu şey kendi hesabı. Girmeye bile izin vermez yani. Şimdi onu kupa kasmaya çalışacağım. Tikli oynamak istedim. Tikli bayağı bir kupa kasabilirim bence. Ama adam bulmam lazım. Gel. Ah, adam varmış burada, öleceğim. Zaten yeni doğduğum için ölmem. Mortis, sen nereden çıktın? Arkadaşlar gördünüz mü çalıda ne kadar adam var? Gerçekten konuşmaktan maç kazanamadım. Bir tane maç kazanmam lazım. Kaç oradan kaç. Tamam. Zaten bunu ben öldürürüm. Gel sen. Gel sen bendesin. Sen bendesin tikicim. Hadi adaşım. Adaşım hem de. Adaşımsın. Tamam, Penny'yi de aldı. Oha, bu nasıl bir ölüş şekli? Gerçekten şu anda heyecandan noob gibi oynuyorum. Noob gibi. Arkadaşım kim bilir bana ne küfürler ediyordu. Bu arada Tiki dönmüş. Evet. Carl'ı öldürelim mi? Evet. Arkadaşı nerede bu Carl'ın? Dyna, bildiğim kadarıyla Daryl arkadaştı. Yok, Mortis'miş. Atıyorum şu anda. Attım gitti. Öldürdü. Bu arada kendi kendime konuşuyorum şu anda. Ne konuştuğumu ben de bilmiyorum. Tamam, sen orada gazı öl. Evet, gaz öldü. Harika. Şimdi arkadaşlar bakıyorum neler kazandık. Şimdi bayağı bir şey kazandık bence. Evet, bir tane büyük kutu kazandık. Yok, az kalmış. Ama bir tane şunu kazandık. Bunları arkadaşlar şimdi açmayacağım. Abim girdiğinde açılacak şeylerin olduğunu görsün. O yüzden yani çalıştığım kadar çok kasmaya çalışacağım. Bu arada şimdi daha iyi oynamaya çalışacağım. Demin konuştuğum için pek iyi oynayamadım. Hadi o zaman başlayalım. Abim umarım beni yakalamaz. Bu arada ben abimi iyice gözetledim. Abim Minecraft oynuyor. O yüzden rahat rahat oynayabilirim. Ama bir anda umarım. Bu arada arkadaşlar kuzenim, kuzen, abimin kanalı K S N L, kuzenimize <coughs> pardon kuzenimizin kanalı Rebil, Rebil e, pek söylemiyorum neyse. E, iki, iki kanala da ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Bu arada kuzenim bir haftada bayağı bir takipçi kasmış. Nasıl oldu bilmiyorum. Daha dört abonesi vardı. on abone oldu birkaç güne. Evet, öldürüyoruz.
Arkadaşlar galiba maçı kaybedeceğiz derken kaybettik. Neyse kaç kupa verdi? Bir kupa da iyi, güzel yani. Tekrar oynayabilirim. Bu arada arkadaşlar e, ne diyecektim? Ha tamam. <laughs> Eskiden kötü oynuyordum. Şimdi birazcık e, iyi oynuyorum. Çünkü ben daha iki yıl oldu Brawl Stars başladı. Bu arada ben ilk defa Brawl Stars oynayan, Brawl Stars oynayınca çok garip geliyordu yani. Ve ilk defa düz bir şekilde Brawl Stars oynamıştım. Bu arada eskiden Brawl Stars'ın şekli mor renkteydi değil mi? Evet mordu. Of. Nasıl mor olabilir ya o zamanlar. Çok garip geliyor. Bunu attım ölmeden. Lütfen öldür birini. Neyse ben en iyisi saklanayım. En sevdiğim şeylerden biri saklanmak. Şuradan bu tiki öldürür müyüz? Oh be arkadaşlar. Öldürdü. Beni bekliyor büyük ihtimalle. Umarım hiç kimse gelmez. Arkadaşlar umarım bir ah, al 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 çabuk al çabuk al. Ne yaptın ya? İyi ki ben doğmuştum. Sen gel şuraya bakayım. Gel. Tamam. Harika, ben onun gibi aptallık yapmam. Biri gelecek çünkü yine. Başkası var mı şuralarda bir yerlerde? Şunu atalım bir. Boş boşuna attım neyse. Piper'a git. Piper öldü zaten. Dediğim gibi. Alalım onu. Evet bunun arkadaşı sekiz biti de alalım bu. Gel bakalım sekiz kafa. Gel sekiz kafa. Haydi sekiz bitim. Haydi izin ver bari çok kasabileyim ya bu şeyde. Evet kaybettik. Aha, tamam. İkinci olmak da bence güzel bir şey ama çok yani benim yaptığım şey çok mantıksız olduğu için kaybettik. Kendimi suçluyorum. Neden jeton vermiyor ya? Jeton vermesi lazım ki. Yani büyük kutuları kasabilelim. Evet. Ücretsiz mega kutu. Abim, bu abimin beş yüz tane hesabı var. Yani mecazi anlamda ama gerçekten çok hesabı var. Hepsini de başkalarına verdi. Başkalarına derken kuzenimize verdi. Kuzenim Nihat'a verdi. Yani ha, birilerine falan verdi. Birini de bana vermişti. Bu son, bunu da birine verir umarım. Bana verir umarım. Abimin ilk hesabı Kamila. Ve ona iki tane efsanevi çıkmıştım. Az kalsın o hesabı çalıyorlardı. Bu arada Crow'la Spike çıkmış, çıkar, Skype, Spike çıkmıştım. Crow'u e, bana arayıp söylemişti. Yanında olmamıştım ama Spike'ı yanındaydım. Yani yanımdaki koltukta otururken çıktı. Bilgisayardan. Öleceğim bu arada. Tamam.
Ve o hesabı çalacaklardı ki kuzenimiz kurtardı ve o hesabı zaten kuzenimize verdi direkt. Zaten efsaneviler şimdi bana o kadar da her, hatta herkese yani o kadar da şey gelmiyor. Mesela efsanevi çıksa o kadar da sevmezler insanlar bence. Mesela bence öyle. Neyse arkadaşlar, ben galiba kasamayacağım. Şu büyük kutuyu doldurup çıkacağım. Çünkü yani videoda uzuyor ama başka bir şeyler yapabiliriz. Bill ile oynamak istiyorum. Bill ile hiç oynamadım. Bu arada abimin on sekiz karakteri var yani. Bayağı iyi bence. Ee, M C de oha, benim kupama şey gelecek abi. Deagle ve Penny Carl, Carl kalmış. Umarım bir şeyler çıkar. Evet. Efsanevi veya kırmızı çıkıyormuş. Deliririm ben ya. Kendim çıkarmış olurum çünkü. Neyse. Ben bu arkadaşlar en iyisi ben bu şeyi kasıp geliyorum. Ee, bu diğer büyük kutuyu kasıp geliyorum. Sonra başka bir şeyler daha yapacağız bu hesapta. Arkadaşlar bakın, bir ilk maçım ve çok güzel bir şey öğrendim. Bir çok uzaktan öyle güzel vuruyor ki. Bakın öyle vuruyor ki şey oluyor. Aa, süperi tekte donuyor. Hatta deneyip görelim isterseniz. Tekte de olacak. Şöyle uzaktan vuralım. Tekte don dolmayabilir. İki de falan. Ama doluyor bayağı. Bence bunda dolmaz ya. Bunda zaten dolması mümkün değil. Şimdi şunu atmam lazım ki. Şunu şöyle nereye atalım? Şunu atalım. Keşke şu şey atsaydık şunu. Hatta şunu da deneyelim. Bir normal bir karakter gibi. Ama bayağı bir doluyor. Bayağı bir. Neyse arkadaşlar, ben bunu kasamayacağım galiba. Ya da bile kasamayacağım. Başka bir karakter seçelim. Piper seçeceğim. Piper'ın başka şey var mı? Yokmuş. Bu arada bir şey alsak mı? Zaten parası yok. Yazık. Evet, ben en iyisi bu şeyi doldurup geldim ama büyük ihtimalle dolduramayacağım. Arkadaşlar şu anda kasamayacağımı düşünüyorum. O yüzden burada şurada, burada kapatıyorum ama ikincisinin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olun ve yorumlara yazın.
Bakın on like gelirse ikinci ve üçüncü. on like da ikinci ve üçüncü. beş gelirse sadece ikinci gelecek. Yani her beşte bir bölüm. Tamam. Her beşte bir bölüm gelecek. Hadi o zaman maç bitsin, kapatayım. Belki yirmi falan gelir. Zaten savaş jetonu bittiği, bittiği için videoyu kapatmam gerek. Ah, çok kötü oynuyorum şu anda galiba. Söylediğim gibi. Şu anda kazansın bari, birinci olalım. Hadi doğmam lazım. Bu arada ben en sevdiğim harita, pardon, en sevdiğim mod hesaplaşma, çift hesaplaşma ama. Yani aa, yine öleceğim var ya. Çok kötü bir şey yaptım şu anda. Çok mantıklı şeyler yapıyorum bu aralar, ben de anlamadım. Evet, öleceğiz. Aferin. Oha. Neyse. O zaman görüşürüz. Bir dakika bakacağım. Belki olmuştur. Yok, donmamış zaten, bunu dolu da yok. Ben burada bitiriyorum videoyu. Yeniden yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Like'larını, like'larınızı bekliyorum. Videomu paylaşırsınız. Çok mutlu olurum. Görüşürüz.